Arkadaşlar merhaba. Fenerbahçe ile D L S yirmi beş kariyerimde üçüncü bölümdeyiz. Rakipler hazır. Ben hazırım. Umarım siz de hazırsınızdır. Haydi bakalım bu maçta neler olacak hep birlikte görelim. Aha, yanlış yere bastık. Ve maçımız başlıyor. beş üç iki ile karşıma çıkıyor. Bunu yerim herhalde. Çünkü bu kadar defans arkada bana çok boşluklar yarattıracak şimdi. Ve ilk golümüz dakika dörtte geliyor arkadaşlar. Çok hızlı bir başlangıç yaptık Lionel Messi ile. Bakın görüyor musunuz? Lionel Messi sol ayağını çok iyi kullanıyor ve golünü atıyor. Evet. Artık alışılmış bir başlangıçlar ama Ronaldo'ya o topu vermeyiz. Ronaldo'ya o topu vermeyiz dedik ve dokuzuncu dakikada beraberliği yakaladı rakibimiz. Gabriel Batistuta. Tutamam. Ne biçim isim lan? Falan tekrar başlıyoruz. Evet, bu sefer yemedi. Şimdi offside olabilir. Tekrar geri dönelim. Baştan başlayalım. Çok güzel aşırttık topu. Kaleci kurtarıyor. Nasıl böyle bir hata yaptık? Aşırtmasak gol olur muydu sizce? Yorumlara yazın lütfen. Eyvah. Kaç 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 kaç. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Ula gitme oraya, geri dön. Kimince sen böyle hatalar yapmazdın. Ne oldu? Çok güzel geçtik. Baskıdan çıktık. Ve şu an yine biz de yapamadık. Ama hatamız devam ediyor.
Geçmedi. Yine Van Dijk, yine Van Dijk. Bu sefer gol alabilir. Yine alamadık, yine atamadık. Bu sefer onlar baskıya geliyor. Hayır be, çok basmıştık. Uf. Hadi maç bitir hakem. İkinci yarı bakacağız. İkinci yarı mutlaka yenmeliyiz. Hızlı başlar dedim, başlamadı. Hadi, hadi başla. Yine aynı şey yapacak. Şuradan yine biz desteğimizi alalım. Bak bizim internet yine sıkıntı yarattı. Bu sıkıntıda gol yersek zoruma gider. Uf, Allah'tan yemedik. Görüyorsunuz yani. Sağ olsun operatörümüz çekmeyecek yerlerde çekiyor. Çekecek yerlerde çekmiyor. Hadi be. At bakalım bana o topu. Kim Min-jae, Petit. Haaland'ın önüne bırakıyor. Haaland Vinicius Junior'a bıraktı. Vinicius Junior o topa yetişebilecek mi? Yetişemedi. Ya sen biliyorsun ya. Allah. Ya internet sen biliyorsun ya. Niye böyle ara araya şeyler yapıyorsun ya? Çalım atamadık. Ama çıkmasına da izin vermedik. Hızlı bir şekilde. Ya ne oluyor arkadaş ya? Ben niye böyle oldum? Kaleci çık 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 çık. Şu Ederson'u da alacağım kaleyi. Kaleci aferin, çok güzel. Çok güzel. Başarılı, bravo. Oyuncu değiştirmeliyiz. Böyle bir yere varamayız. Valverde'yi şuraya koyalım. Sonu şuraya koyalım. Yok, buraya koyalım. Modric. Şu an her yeri dolu ama seni Van Dijk'i çıkaracağım. Çıkaramadım. Dakikada yetmiş dokuz. Hala bir şansımız var demek.
Niye geçmiyor bu top ya? Geçemiyor ya. Vallahi geçmiyor. Sinir krizi geçireceğim şimdi ya. Üf, son dakika beraberliği yakalayabilir miyiz acaba diyorum. Hakem miydi lan o? Oha. Muhteşem bir gol. Uzaklardan Heung-min Son. Bunu size izlettireceğim arkadaşlar. Hep birlikte izle-, izleyeceğiz. Kalecinin pasında orta sahadan çok güzel bir gol atıyoruz ve maçı burada bitiriyoruz. Videomu izleyip beğendiğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Hedefimiz bir ayda bin aboneye ulaşabilmek. Bunlar sizin sayenizde olacak. Teşekkürler.